64'teki karşıkısıyorum. Ay karşımızda adam. Karşımız adam. oldu. Şey, şey, şey. Mermi dağıldı. Benim Ne yapıyor <laughs> lan? Annem bir dakika. <laughs> Bu seni bıraktım. Ани бунлай кедимми? Туш, туш

Ah, falan Şunu birine bayattım ya. Nereye gitti? Biri şuraya içeri girdi sanki ama. Ben ha, burada hala Öldü. Oğlum ben sadece Çift kullanma Ben sağdayım, altyazım. Nereden? Nereden yapıyor dedim? Bir saniye <laughs> buradan geldi. Kalktı. Bir saniye dur kalktım onun için bir dakika. Bir dakika aşkım dur. Ha şurada bir cam basayım kendime şey de saçtık. Ne oldu adam var? Yok. Gel dedim sadece. Tabi burada bende şey kırmızı işaret çıkıyor. Burada burada. Önümüzden sıkıyorlar önümüzden. Gördüm. Neredesin lan sen? Burada <laughs> 7.62 falan var. Gerçekten var sen. Nereden çıkıyor bu ya? Uzakta <laughs> <Özlü. Gülüyor> ama. Bu yaklaştılar herhalde. Bence sağdan sıkıyor. <laughs> bu da var burada ya. Bu da nerede? Bu da var. Thank you. Ya burada önümde Değil ya. De gel arka Mark the location. Uça geldik geldi kanko. Bir yerden daha biri geliyor bu arada. Daha var ama birileri vardı. Alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor. Allah kahretsin. Yalnız lazım buradan. Kanka şuraya geliyor, şuraya. Ya. Deva çıktım ben alandan. Ha adam lan yani, adam lan. Lan ne buraya gelelim.

Nereye adamlar döndü? Nereye? Bir dakika. Kargolun altında. Çıkartıyor. Dur oğlum ya. Kargolun altında, kar altında, söyle. Aynen. Sen telefon almış olamıyoruz zaten efendim. Şuradan atlayın hadi. Aa, sıkıyor biri. şey. Beni çektirdin yani. Nereden sıkıyor? Üstü Biri sıkıyor biri. Aha gördüm. Yani. Gel gel buradalar. Onun arkasında da biri var şey var. Az beni koruyun da ben şey yapacağım cam basacağım. Alan geliyor kanka arkamızdan tam. Şuraya şu arabaya binelim mi? Binelim. Bir yerden sıkıyorlar sanki de. Tamam binin de alandan çıkalım. Hazal bin. Arka, arkamızdan sıkıyorlar arkamızdan. Oğlum şey oyuna girdiğimizde 48 kişi yazıldı. Hala 48 kişi var. Ha. Bak şuraya birisi indi. Gidelim mi oraya? Nereye indi? Adam mı atladı? Buraya. Ha drop önüyle. düştü, drop düştü önüne de. Şimdi buraya gelirler zaten şimdi. Evet, her tarafta adam var şu an. Geldi, geldi, geldi. Bunun da arkayı alın. Bunun da Birini bayılttım. Diğeri nerede? Arkamızdan yine kurtuluyorlar. Şey yok bunda ya. Lan bayıldı bayıldı. Biri daha vardı sanki. Burada burada hep var. var. o da diğer. Beni de bittin. Ben de bayıktım. Kanka bunlar dört kişiler tak ki basacağım lan Teval arkamızdan sıkıyor Nerede? Nereden sıkıyorsun yani? Ha orada Nerede ya? Nerede? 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 kadın. Evet anne. Ben de onu Bak kimse attı buraya. Orada adam var karşıda. Şurada şurada bak. Şu tarafta da var ya. Oraya da adam geldi. <laughs> kaç kaç kaç. Bayıldı bu. Aa yanıyor. <gülüyor> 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 tamam Mehmet'e dur ya. Yanıyor zaten. Karşıda da adam var. Öldü. Ben de

Alan geldi. Hadi gidelim alan geldi. Arabayı alalım diyeceğim ama alamayız. Alamayız patladı o. da sıkıyorlar ki. Can basın kendinize can az olan varsa benim azdan basıyorum. iyi de. Benim mermim çok az kaldı ya. Ne istiyorsun sen? Beşerim. Ya. Ben adam ya. Ha Tarafa gitti. Benim de mermim çok az. Aslında sana mermim kaldı. Görüyorum da bu hareket ediyor bu adam ya. Nerede? Kanka tam şu evlerin arasında. Ölmezsem orada. Gördünüz mü? Hayır. Çok adım. O adam var burada. Burada birileri şey yapıyor. Şey geliyor. Alan geliyor yine. Aa gördüm birini. Orada arkadaşı var kurtaracak onu ama bak söyleyeyim. Gidelim mi? Aa bak biri daha geliyor. Giderler orası kalabalık. Birini aldım ben. Buradan mermi ben bulabilirsek Benim kit basmam lazım öleceğim ya. Işte. Burada lazım değil mi? Benim daha bayıldı. Evin içinde patmalı tam önünde. Burada mı? Öldü. Dinler, dinir, çekin, dinir. <gülüyor> <gülüyor> Hem de çok kız kazandık. Tamamdır. Bunu yükleyebilirim yarın. <laughs> ne yapayım anneciğim?